Hemşirelik süreci ve hasta bakım planı. Hemşirelik süreci nedir? Sağlıklı hasta bireyin hasta bakım gereksinimlerinin tanımlanması ve bireye özgü bakım verilmesinde kullanılan sistematik bir yöntemdir. Hemşirelik süreci yönteminin yararları nelerdir? Hemşirelik süreci yönteminin yararları nelerdir? Bakımın sistematik bir şekilde verilmesini sağlar. Böylece bakım niteliği artar. Sağlık düzeyinin korunması ve yükseltilmesine katkı sağlar. Hemşirenin karar verme yeteneğini geliştirir. Hemşirelik bakımında bağımsız işlevler artar. Mesleklerde gerekli olan bilimsel yaklaşım ölçütünü geçerli kılar. Sağlıklı ve hasta bireye bireysel ve bütüncül yaklaşım sağlanır. Hemşirenin bilgisini artırır, uygulamaları geliştirir, yasal ve etik doküman sağlar. Bu alandaki masrafları, harcanan zaman ve iş gücünü azaltma olanakları sağlar. Hemşirelik sürecinin aşamaları. 1. Veri toplama. 2. Tanılama. 3. Planlama. 4. Uygulama. 5. Değerlendirme. 1. Veri toplama. Veri toplama hemşirelik sürecinin ilk aşamasıdır. Veriler hasta veya sağlıklı birey ile ilk karşılaştığında, ilk değerlendirme kapsamında ve daha sonra yeniden değerlendirme bulguları ile toplanır. Veri toplamak için en uygun ortam sağlıklı veya hasta birey ve ailesinin bulunduğu ortamdır. Veri tipleri. Objektif veriler. Veri toplayan birey ya da diğer ekip elemanlarının gözlemleri ya da ölçümleri ile elde edilen verilerdir. Subjektif veriler. Bireyin sağlık problemleri hakkında ifade ettikleridir. Veri kaynakları. Hasta, hasta ailesi ve yakınları, sağlık bakım ekibi üyeleri, tıbbi kayıtlar, hemşirenin daha önceki deneyimleri, literatürlerin gözden geçirilmesi. Veri toplama yöntemleri: gözlem, görüşme, hemşirelik öyküsü, fiziksel değerlendirme, laboratuvar bulguları. En iyi veri kaynağı hastanın kendisidir. Görüşme, soru sorarak veri ve bilgi toplamak için gerçekleştirilen etkileşim ve iletişim sürecidir. Gözlem, bireye ait ipuçlarına dikkat etme eylemidir. Gözlem, tüm duyu organlarımız aracılığı ile bireyi dikkatle izleme anlamına gelir. Hemşirelik öyküsü. Hemşirenin sağlıklı veya hasta bireyin genel sağlık durumu ile yaşamındaki değişiklikleri ve hastalığına karşı sosyokültürel, mental ve duygusal olarak gösterdiği tepkilerin belirlenmesidir. Fiziksel muayene, inspeksiyon, palpasyon, perküsyon ve oksültasyon yöntemlerini kullanarak beden işlevlerinin analizidir. Sonuç olarak veriler hangi yöntemle toplanırsa toplansın, sorunla ilgili olmalı, anlamlı olmalı, gizliliği olmalı, kaydedilebilir olmalıdır.
2. Tanılama. Hemşirelerin birey, aile, toplumların genelde sağlık durumlarında var olan ya da potansiyel sağlık değişkenliklerini tanımlayan, bu değişiklikleri hafifletmek ya da çözümlemek için bağımsız olarak uyguladıkları hemşirelik yaklaşımlarını yasal olarak ele almaya yetkili olduğu ifadelerdir. Hemşirelik tanı aşamaları: verilerin doğrulanması ve gruplandırılması, verilerin analiz ve yorumlanması, bireyin gereksinimlerinin belirlenmesi, hemşirelik tanısının formüle edilmesi. Hemşirelik tanı tipleri. Mevcut var olan hemşirelik tanısı. Hemşire değerlendirmesi sırasında karşılaşılan ve hastada mevcut olan problemlerdir. Örnek, aşırı sıvı kaybına bağlı sıvı elektrolit dengesizliği. Potansiyel hemşirelik tanısı. Önlem alınmazsa ortaya çıkabilecek problemleri ifade etmek için kullanılan hemşirelik tanılarıdır. Problemin henüz semptomları ortaya çıkmamıştır. Örnek, yaş, dolaşım bozukluğu veya fazla kiloya bağlı deri bütünlüğünde bozulma riski. Olası hemşirelik tanısı. Problemin belki var olduğunu ama doğrulamak için daha fazla bilgiye gereksinim olduğu durumlarda kullanılır. Örnek, operasyona bağlı kanama potansiyeli. Ortak problem. Diğer disiplinlerde ortak çözülebilecek problemlerdir. Örnek, akciğer kompliyansının bozulmasına bağlı solunum sıkıntısı. Gerçek potansiyel sağlık sorunun belirlenmesi. Hemşire problem önlemek, çözmek veya hafifletmek için girişimde bulunabilir mi? Evet, hemşirelik tanısı, bağımsız hemşirelik yaklaşımı. Hayır, ortak problem, yarı bağımlı hemşirelik yaklaşımı. 3. Planlama. Planlama hemşirelik sürecinin karar verme ve problemi çözmeyi içeren üçüncü aşamasıdır. Bu aşamada bireysel, organize ve amaca yönelik olarak nasıl bir hemşirelik bakımı verileceği karar verilir ve hemşirelik girişimleri yazılır. Hemşirelik girişimleri yazılırken aşağıdaki sıraya göre yazılmalıdır. 1. Bağımsız hemşirelik girişimleri. 2. Yarı bağımlı hemşirelik girişimleri. 3. Bağımlı hemşirelik girişimleri. Bağımsız hemşirelik girişimleri, hemşirenin kendi otonomisini kullanarak yaptığı girişimlerdir. Örnek, oral membran bütünlüğünün bozulması tanısı koyan hemşirenin ağız bakımını yapması. Yarı bağımlı hemşirelik girişimleri, girişimi gerçekleştirmeden önce başka bir sağlık bakım profesyonelinin danışmanlığı ile ya da ortak yapılan aktivitelerdir. Bir hekim tarafından protokolü yazılan istemin hemşire tarafından uygulanması gibi. Örnek, tromboemboli riski olan hastada antiembolitik çorap kullanılması. Bağımlı hemşirelik girişimleri, diğer sağlık profesyonellerinin istemine göre yapılan hemşirelik girişimleridir. Bu girişimler hem teorik hem de pratik hemşirelik bilgi ve becerisi gerektirir. Örnek, hekim isteminde 6 saatte bir intravenöz tedavisi yapılması önerilebilir. Hemşire ilaç uygulamalarını düzenli olarak planlar ve yapar.
4. Uygulama. Uygulama belirlenmiş hedeflere ulaşmak için planlanan hemşirelik girişimlerinin uygulanmasıdır. Hemşire uygulama aşamasında bakım verme, eğitim, yönetim, danışmanlık ve koordinatörlük, hasta hakları savunuculuğu gibi rollerini gerçekleştirir. 5. Değerlendirme. Hemşirelik sürecinin son basamağıdır. Değerlendirme aşaması, planlanan girişimlerin uygulanması sonucunda hastanın durumundaki değişiklikler ve hedefe ulaşıp ulaşılmadığının belirlenmesidir. Değerlendirme sonuçları. Hedefler gerçekleştirilmiş ve ek bir uygulamaya gerek yoktur. Hedefler kısmen gerçekleştirilmiştir ve uygulamaya devam edilmelidir. Hedefler gerçekleştirilmemiştir. Hemşire kayıtları ve önemi. Kayıtlar hemşirenin hasta ve sağlıklı bireye, kuruma, mesleğine ve topluma karşı yerine getirdiği sorumluluğun yazılı bir kanıtıdır. Hemşire kayıtlarının yararları: Bakımın doğru, eksiksiz ve sürekli verilmesini sağlar. Bireyin bakımından sorumlu ekip üyeleri arasında iletişim aracıdır. Uygulamanın tekrarını önler. Bireyin bakım önceliklerini tanımlar. Sorun önem sırasına göre yazıldığından hemşirelik girişimlerine rehberlik eder. Hemşireye yasal dayanak sağlar. Hemşirelik uygulamalarının denetimini kolaylaştırır. Hemşirelik araştırmalarına veri tabanı sağlar. Öğrenci ve hemşirelerin eğitimi için kaynak özelliği taşır. Kaydedilmemiş uygulamalar yapılmamış anlamına gelecektir. Neden hemşirelik bakım planı yapılmalıdır? Zaman kazanmak, sistematik çalışmak, eksiklikleri belirleyebilmek, girişimlerin etkinliğini kontrol etmek, hataları önlemek, hedef belirlemek.
Hastanemizde bakım planı olarak Nanda kullanılmaktadır. Bakım planları Kalite Ortaka'da yer almaktadır.
Katılımınız için teşekkürler.